Selam arkadaşlar. Şu an Nevşehir'deyim. Kapadokya Teknoloji Zirvesi için gelmiştim. Nevşehir Üniversitesi'nde düzenlenen. Orada bir konuşma yaptım. Ondan önce de Niğde'deydim. Ankara'dan Niğde'ye, Niğde'den de Nevşehir'e gelmiş bulundum. Oralarda yaptığım konuşmaları da bu videodan önce yayınlamış olacağım. Hepsini izleyebilirsiniz. Bugün de buraya gelmişken güzel bir manzaranın önünde, Kapadokya zaten taşı toprağı manzara dedikleri tarzdan. Burada bir video da çekmek istedim. Hem siz de belki bu kanalda ilk defa beni evin, hatta odamın dışında görüyor olabilirsiniz. Biraz Türkiye'de oyun geliştirici olmayla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Türkiye'de tabii oyun sektörü dünyaya kıyasla daha farklı, daha kendine has bir durumda. Bununla ilgili de sürekli sorular alıyorum. Türkiye'de oyun sektörüne nasıl iş bulunur? Bununla ilgili de daha önce bir video çekmiştim zaten. Ama biraz daha hani içerisindeyseniz sektör ne durumda, dünyaya kıyasla nasıl farklar var, bunları biraz hep birlikte konuşmak istiyorum açıkçası. Mesela buradaki bir fark tabii son birkaç yılda biraz değişmiş olmasıyla birlikte mobil oyun ağırlıklıydı daha çok. Bunu da şey gibi düşünüyoruz. Hani sanki dünyanın geri kalanında tamamen bilgisayar sektöründe veya konsol oyunları yapılıyormuş da Türkiye'de sadece mobil oyunlar yapılıyormuş gibi bir algı vardı. Tabii bu öyle değil. Mobil pazar ne olursa olsun dünyanın her yerinde çok daha büyük bir sektör. Bu gelir olarak da genellikle böyle oluyor. Stüdyolar bazında da tabii daha küçük ekiplerden oluştuğu için çoğunlukla stüdyo sayısı daha fazla oluyor ister istemez. Böyle bir fark var. Bir de tabii mobil oyun pazarının maddi geri dönüş anlamında P C veya konsol oyunlarına kıyasla daha hızlı ve daha test edilebilir, öngörülebilir bir tarafı da olduğu için ister istemez şirketler bazında daha çok tercih edilen bir noktadaydı. Bu tabii ki hala böyle çünkü siz mesela P C tarafında bir oyun yapacağım dediğinizde ister istemez en azından bir yıl gibi bir süreyi belki ayırmanız gerekiyor buna. Bunun da sonunda bir gelir olacak mı olmayacak mı diye düşündüğünüz zaman net bir şey söylemek de zor olduğu için orada işler daha riskli oluyor ister istemez. Ama mobil tarafa baktığınızda belki örneğin Hyper Casual'ı düşünecek olursak birkaç haftalık geliştirme süreçleriyle hızlı bir test sürecine girip oyunun bir gelir getirme ihtimalinin olup olmadığını daha çabuk test edip ona göre ilerleyebiliyorsunuz. Son birkaç yılda burada da belli değişiklikler oldu. Bunda hem Hyper Casual ve farklı mobil oyun türlerindeki pazarın daralması hem de belki P C tarafında belli opsiyonların da artmasıyla bir değişiklik olmuş olabilir. Dijital oyun tasarımı gibi bölümlerin artması da burada bir etmen olabilir. Biraz daha genç bir nesil oyun sektörüne daha hevesli ve istekli bir şekilde, daha tutkulu bir şekilde giriyorlar. Özellikle oyun oynayarak, mesela ben de aslında e, oyun oynamayı çok sevdiğim için oyun yapma yönünde de bir ilgim oluşmuştu. E, bu tarz insanlar çoğunlukla zaten kendi oynadıkları türlerde oyunlar geliştirmek istiyorlar. Bu yüzden de Türkiye'de belki de son birkaç yılda bağımsız oyun türlerinde biraz daha böyle indie dediğimiz küçük çaplı oyunların üretilmesi daha arttı. Bununla birlikte bazı oyun stüdyoları, mesela Motion Blur bunlardan biri olabilir. Daha büyük çaplı ve büyük ekiplerle geliştirilen oyunlar yapmaya başladılar. Bunlar tabii ki Türkiye'deki oyun sektöründe biraz daha pazarın dengelenmesine yönelik adımlar olabilir. Hem mobil ve farklı platformlar anlamında hem de belki de Türkiye'de neredeyse tamamen Unity'nin kullanıldığı bir dönemden oyun motoru olarak Unreal Engine gibi bir opsiyonun da gerçek bir opsiyon haline geldiği bir sürece girmiş olabiliriz. Burada da gitgide skala genişleyecektir ki bu da iyi bir şey. Çok parçalı gidiyorum farkındayım çünkü çok da hazırlanmadım. Sadece güzel bir manzara vardı ve kamerayı kurup video çekmeye başladım açıkçası. O yüzden sohbet havasında ilerliyoruz. Mesela simülasyon oyunları da Türkiye'de çok yapılan bir tür. Tabii bunun dünyadaki en başarılı örneklerinden biri Supermarket Simulator Türkiye'de yapılınca ister istemez diğer insanlar da buna ayak uydurmak, bu trend içerisinden kendi fikirlerini hayata geçirip yayınlayıp belki bir geri dönüş almak istediler. Bu da hala devam ediyor. Bu da belli noktalarda insanlarda antipati topladığını görüyorum ama ben açıkçası o kadar karamsar bakamıyorum. Herkes de simülasyon oyunu yapıyor, bu ne kardeşim tutuyor diye bunu yapıyorsunuz gibi çok eleştiri, çok yorum alıyorum. Bunların belki haklı yönleri de vardır ama ben açıkçası tam olarak öyle bakamıyorum. Çünkü günün sonunda baktığımda hem bazı başarılı simülasyon oyunlarını da oynayıp gördüğümde evet gerçekten herkes kendinden bir şeyler katmış ve gerçekten tamam biz bu türde iyi şeyler yapabiliyorsak yapalım. Neden yapmayalım ki? Sonuçta bilgisayar tarafı mobil gibi de değil. Günün birinde eğer simülasyon oyunlarından artık bir geri dönüş alınamaz hale gelirse biz de o noktada bir şeyler üretmeyi bırakırız. Farklı alanlara geçeriz. Bu eğer bizim Steam tarafına, bilgisayar tarafına bir şeyler geliştirmemiz için destekleyici bir faktör olacaksa olsun yani. Bunun kötü bir şey olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Kimi için bu evet biz hep simülasyon oyunları yapacağız ve gitgide daha iyi yapacağız, kendimizi geliştireceğiz, farklı türlerde deneyeceğiz veya başarılı olan bir simülasyon oyunumuz var ve bunun devamını yapacağız noktasında da olabilir. Kimileri için de bu bizim için bir öğrenme ve kendimizi geliştirme noktası. Biz bir simülasyon oyunuyla başladık. Burada pazarlama süreçlerini, bu taraftaki community yönetiminin nasıl olduğunu, sosyal medyanın nasıl olduğunu, organik pazarlamanın nasıl olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Ve sonrasında da gidip farklı türde oyunlar, belki daha büyük çaplı, belki daha küçük çaplı ama daha farklı türde oyunlar geliştirerek süreçlerimizi ilerleteceğiz. Buraya bir öğrenme aşaması olarak bakıyoruz diyen ekipler de var. Bunların ikisi de bence çok olumlu gelişmeler. Yani böyle hep bu tarafı konuşuyoruz şey gibi de değil yani. Ben şunu da düşünmüyorum mesela. Türkiye tamamen mobil oyun piyasasından sıyrılmalı ve hiç mobil oyun geliştirmemeliyiz demiyorum kesinlikle. Çünkü o tarafta da çok ciddi, çok kaliteli oyunlar yapan Türk firmalar var ve bunun artması, bunun ilerlemesi, büyümesi de yine sektörün büyümesi, istihdam oluşması ve yine o tarafta da söz sahibi olmamız açısından ülke olarak bence çok kıymetli bir şey. Belki sektöre ilk girdiğim zamanlarda ben de bir bilgisayar oyuncusu, daha büyük çaplı ve daha farklı oyunlar oynayan biri olarak mobil oyunlara daha küçümseyici şekilde bakıyor olabilirim daha genç zamanlarımda ve sektöre yeni girdiğim zamanlarda. Ama burada edindiğim profesyonel tecrübe ve belki birazcık yaşımın da ilerlemesi beni şu noktaya getirdi ki evet o tarafta çok ciddi bir pazar ve günün sonunda bir iş kolu ve orada da çok ciddi oyunlar yapılabiliyor ki zaten artık hem mobildeki donanımın gelişmesi hem insanların bu cihazlara belki erişimlerinin artması hem de bazı el konsollarının Nintendo Switch gibi, Steam Deck gibi ön plana çıkmasıyla da aslında donanımsal anlamda gitgide bu cihazların birbirlerine yaklaştığını ve benzemeye başladığını da görüyoruz. Bu ister istemez oralarda çıkan oyunların da çaplarının, içeriklerinin belli noktalarda birbirlerine daha da yakınlaşmasıyla sonuçlanıyor. Ama tabii bu biraz daha dünyadaki sektörün durumu. Ama hani burada demek istediğim Türkiye'de de bir mobil oyun pazarı piyasası varsa bunun dünyada bize dönüşünün olumlu olacağı anlamında. Çünkü P C tarafı, konsol tarafı, Triple A oyunlar, double A oyunlar, büyük çaplı oyunlar veya indie oyunlar, o taraf daha farklı bir yönde ilerlerken hem dünyada hem ülkemizde diğer tarafı da kesinlikle es geçmemek gerekiyor ki bir de bunun V R tarafları, belki eğitim oyunu tarafları, daha farklı yanları da var ama oralarda yine bazı girişimler halinde varız, bulunuyoruz. Ama tabii ki ana odağımız çoğunlukla dünyada da olduğu gibi bu platformlar. Ben buradaki varlığımızın giderek artarak ilerlediğini görüyorum. Bunu da çok olumlu buluyorum açıkçası. Umarım doğru adımlar atarak yurt dışından gelen oyun sektörüne yönelik yatırımlar hem de yurt içindeki yatırımlar noktasında da doğru değerlendirilir ve güzel sonuçlar alırız. Güzel oyunlar yaparız hangi platformlarda olursa olsun. Ki bu da bize daha fazla yatırım, daha fazla bu alanda ilgi, daha fazla istihdam ve bizim kendimizi daha fazla geliştirip daha da fazla yukarı çıktığımız bir noktaya evrilir. Yani ben bunun olmasını çok istiyorum ve açıkçası önümüzdeki beş on yıl içerisinde de olacağını öngörüyorum biraz daha. Yani bu alanda daha iyimser bakıyorum. Bununla birlikte ekosistem oluşması noktasında belki Türkiye bir tık daha yavaş ilerliyor olabilir. Ekosistemden kastım da şu aslında: biz hepimiz oyun yapan stüdyolar olmak istiyoruz. Ama sektörün ihtiyacı aslında biraz daha belki sallıyorum, sadece ses yapan stüdyolar, sadece lokalizasyon yapan stüdyolar, sadece animasyon üreten, sadece karakter modelleri üreten ve buna yönelik animasyonlar üreten stüdyolar gibi gibi böyle sadece belli alanlara odaklanmış ama o alanlarda da dünya standartlarında üretimler yapabilen stüdyolarımız, ekiplerimiz, girişimlerimiz olursa bunlar günün sonunda ekosistemin oluşmasını daha da geliştireceği için, ki bir de bunun pazarlama ve publish tarafı var. O alanda da belli şirketlerin yavaş yavaş ortaya çıktığını görüyoruz ama bunun daha da artmasının ben yararımıza olacağına inanıyorum. Bu anlamda ekosistemimizin gelişmesi de gitgide bu sefer yapacağımız oyunların, yapacağımız işlerin hem daha dünya standartlarında iyi durumlarda olacağını hem de bir şirket, bir stüdyo bir noktada yetersiz kaldığında bununla ilgili gerekli hizmeti yurt içinden hızlı bir şekilde bulabildiği zaman bunun da bizim üretim süreçlerimizde ve dağıtım süreçlerimizde, yayınlama süreçlerimizde çok çok faydalı olacağına inanıyorum. Genel olarak bu şekilde Türkiye'deki oyun sektörü, Türkiye'deki oyun sektöründe çalışma anlamında biraz konuşmak istedim. Tabii hani çok fazla şeye değinemedim. Dediğim gibi bu çok spontane gelişmiş bir video oldu ama elimden geldiğince sizleri bu alanda bilgilendirmeye ve sizlerle biraz daha sohbet etmeye çalıştım. Bununla ilgili eksik kaldığını düşündüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Belki ikinci bir video çekeriz veya hani yorumlarda konuşuruz, sohbet ederiz, tartışırız. Onunla birlikte sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka etkinliklerde, videolarda, içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.